Evet, selamünaleyküm, hayırlı günler. Kapağını çekti şimdi. Bugün bol bol çinekopumuz var. Bu alan akşamüstü, ondan sonra kestim. Bu da bizim ilk cinomuz.
Ha.
Canlı canlı.
Bu ne ya?
Bu ne?
İstavrit.
Canavar.
İstavrit.
<laughs> Ufacık. İstavrit bundan büyük bak. Bak istavritlere bak. Kocaman maşallah. Bunlara bak. Ufacık. Senin balıklar bundan büyük lan. <laughs> Görüyor musun?
Bu nasıl bir çinekop Mehmet abi?
Kendinden büyük balığı yedi ya. Ondan büyük yem taktı. Görüyorsunuz. Bundan büyük yemi yedi. Evet. Birazdan İbo'nun kovasına da bakacağız. İbo'nun kovasında da bayağı var balık. Herkese kolay gelsin, rast gelsin diyoruz. Bu bizim ilk balığımız, ilk sultanımız. Bu maalesef çok ufak.
Başladı.
Kendi.